Değerli arkadaşlar, bu zat DAEŞ'te üst düzey yönetici olduğu ABD tarafından filan da tescil edilmiş olan bir zat. Adalet Bakanlığı'ndan Milli Eğitim Bakanlığı'na varıncaya kadar bu görevleri ifa etmiş olan birisi ve bizim de gerek istihbarat gerek İçişleri Bakanlığımız aramadaydılar ve sonunda yakaladılar. Ve bugün de yargıya sevki yapıldı ve bu sevkinden sonra da gereğini zaten yargı yapacaktır. Tabii DAEŞ'le ilgili dünyada en kararlı, en geniş operasyonları yürüten Milli İstihbaratımız oldu, İçişleri Bakanlığımız bugüne kadar oldu. Hatta Silahlı Kuvvetlerimiz oldu. Yani Batı DAEŞ'le ilgili sağlıklı bir bugüne kadar operasyonu mücadelesi olmadı. Sadece bu işin lafını yapıyorlar. Yaptıkları başka herhangi bir şey yok. Tabii yargının bugün vereceği kararı bekliyoruz. O karar da atılacak adımlar için aslında ciddi manada zannediyorum bir mesaj olacaktır. Ve bu kararlılığımız sınır içi, sınır dışı devam ediyor. Temenni ediyorum ki DAEŞ'te olan bu mücadeledeki kararlılığımızı dünya anlar.
DAEŞ'la mücadele amacıyla kurulan Birleşik Ortak Görev Gücü ülke sınırına yakın bölgede PKK ve YPG teröristlerle tatbikat gerçekleştirdi. Bu tatbikat kapsamında YPG'nin ana unsuru olan SDG'ye de eğitimler verildi. Tatbikata ilişkin fotoğraflar da görev gücünün sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Bu konuya ilişkin neler söylemek istiyorsunuz?
Arkadaşlar, SDG konusunda maalesef Amerika'nın bugüne kadar attığı yanlış adımlar devam ediyor. Tabii adını da dikkat ederseniz Suriye Demokratik Güçleri olarak koyuyorlar. Yani bu bir kamuflajdır. Maalesef Amerika bu terör örgütlerine binlerce tır, araç, gereç, mühimmat bugüne kadar hep gönderdi. Ve hala da gönderiyor.
Tabii sadece Suriye'deki koalisyon güçleriyle yaptıkları ortak çalışma değil, aynı şeyleri maalesef Irak'ta da yaptılar. Hala da yapmaya devam ediyorlar. Ve bu silah, mühimmat, araç, gereç desteklerinin yanında sizin de ifade ettiğiniz gibi eğitim noktasında da ciddi eğitim desteği de veriyorlar. Dün akşam işte uçakta gelirken arkadaşlara da söyledim. Yani Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda eğer Sayın Başkan'la bir görüşme fırsatı bulursak orada da bu konuyu kendileriyle tekrar görüşeceğiz.
Efendim dün İngiltere'den acı bir haber geldi. Kraliçe II. Elizabeth hayatını kaybetti. Oğlu yerine geçti. Sizin de bu konuda taziye mesajlarınız oldu yazılı olarak ama sözlü olarak tekrar sizlerden almak isteriz. Bir de bu kapsamda İngiltere'ye bir ziyaretiniz olacak.
Yani ben tabii taziye mesajımızı sosyal medyadan gönderdik. Tabii bizim de programlar vesaire var. Eğer programlar el verirse merasime katılmayı düşünüyorum. Ama bütün mesele bizim de kendi programlarımızla beraber bunu denk getirebilmek. Çünkü tanımadığım birisi değil. Kendisini tanıyorum. Ve Buckingham Sarayı'nda da iki kez görüşmemiz oldu. Temenni ederim ki fırsat bulursak biz de bu merasimde bulunmak isteriz.
Efendim, dün John Kirby Beyaz Saray'da gazetecilere Türkiye'nin ABD'den F-16 ihracatına ilişkin konuştu. O konuşmasında F-16 programına ilişkin güncellemenin olmadığını belirtti. Ve Başkan Joe Biden Temmuz'da onaylanan F-16 satışını kısıtlayan yasa tasarısına desteğini sürdürüyor ifadelerini kullandı. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Biliyorsunuz Madrid'de Sayın Biden'la yaptığımız görüşmede o da elinden gelen her türlü desteği vereceğini söyledi. F-16'lar konusunda olumlu bir yaklaşımda bulundu. Ve Cumhuriyetçiler destek vermiyor gibi de bir imada bulundu. Sonra Dışişleri Bakanım yine Cumhuriyetçilerden yetkili bir zatla Bulgaristan'da bir görüşme yaptılar ve Cumhuriyetçilerin bu konuda desteğini istediklerini kendilerine ifade ettiler. Onlar da yani biz de Cumhuriyetçiler olarak gerekli olan desteği Türkiye'ye verebileceklerini söylediler. Temenni ediyorum ki bu ilişkide Amerika bizi farklı yollara sevk etmesin. Yani farklı yollardan kastım, dünyada savaş uçaklarını satan yer sadece Amerika değil. İngiltere satıyor, Fransa satıyor, Rusya satıyor, her yerden bunu temin mümkün ve bunun için de bize sinyal çakanlar var. Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.